Herkese merhabalar. Bugün 18 Nisan 2024 tarihinde TÜİK tarafından açıklanan konut satışları verilerini inceleyeceğim. Ve bu veriler içerisinde Muğla ili genelinde, Bodrum ilçesi özelinde durum nedir? Konut satışları sayısında bir önceki yıla göre artış gösteren ilçe var mıdır? Konut kredisi faiz oranlarının satışa etkisi nedir? Bu alımları kimler yapıyor? Her yer yabancılara satıldı görüşü doğru mudur? Gibi sorulara cevap arayacağım ve edindiğim bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Hemen konut satışlarıyla başlayalım. Muğla'ya baktığımız zaman, hemen açıyorum dosyamı. Muğla'ya baktığımız zaman 2023 yılında 18.461 adet konut satılmış. Bu sayı 2022 yılında 21.742'ymiş. Dolayısıyla Muğla'da konut satışları bir önceki yılın %85'i kadarı gerçekleşerek %15 dolaylarında bir gerileme kaydetmiş. Bodrum'a baktığımızda 2023 yılında 4477 adet konut satıldığını görüyorum. 2022 yılında bu sayının 5674 olduğunu düşünürsek Bodrum'da bir önceki seneye göre %79'unda kalarak %21 oranında konut satışlarında bir düşüş yaşanmış olduğunu söyleyebilirim. Peki bu Muğla ilçeleri içerisinde Muğla ili içerisindeki hangi ilçelerde bir önceki yıla göre bir artış yaşanmış? Buna baktığım zaman Ortaca'yı görüyorum. 2023 yılında gerek sıfır konutlarda gerekse ikinci el konutlarda bir artış satış sayılarında artış yakalayarak %22 artış oranıyla 2022 yılının üzerine çıkmış durumda. Ama bir de bunun yanı sıra Dalaman ve Menteşe ilçelerinde sıfır konutlarda yine 2023 yılında 2022 yılına göre bir artış yaşanmış. Ancak bu iki bölgede ilçede ikinci el konut satışlarında gerileme olduğu için toplamda 2023 yılında yani 2022 yılının üzerine çıkamamış. Bu ayrıntıyı da vermek isterim. Konut kredisi faiz oranlarının satışa etkisi nedir? Bodrum'u söyleyelim. Bodrum'da ipotekli satış oranı 2023 yılında %6,16 yani %6 olarak gerçekleşmiş. 2022 yılında ise bu oran ipotekli satış oranı %9,87 yani %10'muş. Dolayısıyla 2023 yılında %4 oranında ipotekli satışlarda bir düşüş yaşanmış.
<clears throat> Peki bu alımları kimler yapıyor sorusuna cevap arayalım. Şimdi TÜİK burada bu konut satışlarında alımlar bölümünde 4 ayrı kategoride değerlendirme yapıyor. Önce bundan biraz bahsedelim. Bir erkek bir konut satın alıyorsa erkek, bir kadın konut alıyorsa kadın, iki kişi hisseli bir konut satın alıyorsa ortak, yabancı kişiler ya da tüzel kişiler bir konut alımı yapıyorsa bunu da diğer olarak gruplandırmış. Şimdi erkeklere baktığımız zaman Türkiye ortalamasını son 10 yıla bakıyorum şu an tablolardan. 10 yıldaki ortalamaların 52 ile 60 arasında yıl bazında değişkenlik gösterdiğini görüyorum. Muğla'ya baktığım zaman erkeklerde %46 ile 50 aralığında değişkenlik gösterdiğini görüyorum. Yani erkek kişilerde Türkiye ortalamasının %5 ya da 6 puan civarında geriden seyrettiğini söyleyebilirim. Kadın kategorisine baktığımız zaman kadınlarda ise Türkiye ortalaması 28 ile 32 arasında yıllık bazı değişkenlik gösterirken bu oran Muğla genelinde %34 ile 39 arasında değişkenlik gösteriyor. Ve şöyle bir durum daha var. Son 10 yılda kadınların Muğla'da konut almadaki yüzdesi, toplama göre yüzdesi Türkiye ortalamasının hep üzerinde. Yani 10 yılda hiçbir zaman Türkiye ortalamasının altına düşmemiş. Bu da ilginç bir veri olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Ortak olan satışlara baktığımızda, o gruptaki satışlara baktığımızda 2 ile 2,40 arası, hatta 1,60 ile 2,40 arası diyebilirim. Türkiye genelinde bir ortalama olduğunu, Muğla'nın da ortalamasının 2 ile 2,3 arasında gidip geldiğini, yani yaklaşık Türkiye ortalamasına yakın değerlerde gezdiğini söyleyebilirim. Tabii şimdi diğer kategorisine baktığımız zaman burada tüzel kişiler ve de yabancı kişiler gündeme geldiği için burada en çok sorulan soru, Muğla çok özel lokasyonda turistik bir il ve dolayısıyla ilçeleri de, yazlık olan yerleri de, bölgeleri de tüm güzel konutların yabancılara satıldığı, onların daha rahat alım yaptığı, bu yönde bir çalışmalar olduğu, yabancıların çok öne çıkartıldığı şeklinde bir takım söylemlerle neredeyse son birkaç yılda devamlı karşılaşıyoruz. Ama şu an tabloya baktığım zaman Türkiye ortalamasının %8 ile 12 arasında son 10 yılda değişkenlik gösterdiğini, Muğla genelinde ise %9 ile 14 arasında değişkenlik gösterdiğini görüyorum. Son iki seneden örnek vermek gerekirse 2023 yılında Türkiye ortalaması diğer kategorisinde %9,29, Muğla <clears throat> %11,59, yaklaşık %2 puan üzerinde.
2022'ye baktığımızda Türkiye ortalaması 10,48, Muğla ortalaması 12,12. Burada da neredeyse %2 oranında yukarıda seyrettiğini görüyoruz. Dolayısıyla %1, %2 gibi Türkiye ortalamasının üstünde bir konut satışıyla tüm bölgenin en güzel yerlerinin ya da Muğla'nın genelinin yabancılara satıldığı hakkında bir söylemde bulunmamız çok da doğru olmaz diye düşünüyorum. Evet, benim görebildiğim, edinebildiğim bilgiler vaktimin sınırlı ve kısıtlı olması sebebiyle bu kadar. Ama sizler TÜİK'in sayfasına girer ve bu dataları incelerseniz çok daha detaylı bilgilere ulaşabileceğinizden hiç şüphem yok. Ben her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.